Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün bir seviye savunma serisinin ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Geçenki bölümde belediye binasını basmıştı. Belediye binası üç oldu. Ondan sonra aynen girmedim zaten, birkaç gün geçti. Şimdi bugün yeni gelen savunmalar olsun, laboratuvar kaynaklar olsun, bunları at basacağız. Savunma üç saatlik varmış. Şu duvarları dikelim mi diyeceğim. Duvarları bir dikelim. Zaten dakika istemiyor. Onlara mı basalım? Bastık ama <laughs> kaynak da bitti. Yani şunları bas bas. Kaç tane duvar veriyor ya? Bayağı duvar veriyormuş ya. Ee, şöyle diyeyim. Bu labo şey kamp ordu kampını dikelim. Peşinden şu on saniyelik olan iş iksir deposu onları dikelim. Bu ne ya? Bu kaç seviyede oluyor? dört seviyedeymiş. Bu oldu. Ama peşinden kaynaklardan ve şu on saniye olan yeni dikelim. Bakalım bir sonraki ne diyor, bunları yapman gerekiyor diyor yani. Hmm. İsterseniz şu laboratuvara dikeyim. O arada on olur dursun. Savaş yapalım. Şuradan birlikleri yapalım. Bakalım. beş yüz tane altın. Altın çok lazım. Bu bin dört yüz bak, güzel güzel. bin dört yüze çok güzel diyoruz ya. Beni bilen bilir arkadaşlar, milyonlara <laughs> milyon iksir, milyon altın gerekirken şimdi beş yüz bin altına çok diyoruz. Ama şu barbarlarımız süper barbarlar değil de yani bizim normal barbar ama ben onlara süper barbar diyorum. Bir seviye barbarlarımız yıka dursun. bin beş yüz bin sekiz yüz doksan, bin dokuz yüz altmış dört oldu. üç tane de barbar bizde kalsın. Bu arada şeyimiz olmuş. Laboratuvarımız da bitti. Ee, bir zaman gelelim. Ne yapalım ne yapalım. Kaynaklar ne diyor? on saniyelik şu depoya basalım. X deposunu. Burada ne varmış? on tane taş. Güzel. Buradan yirmi bin istiyor. Bakalım şu otuz şey yapacağız. Basalım. Saldırı yapalım hemen.
Tamam, üç bin altı yüz bunu da alalım. Bunu da yukarıda olsun. bin beş yüz seksen, bin beş yüz seksen bir altın oldu. Buradan da gelecek üç bin yüz, üç bin iki yüz altın olacak. Güzel olacak. Bakalım bin beş yüz oldu. üç bin iki yüz, üç bin iki yüz kırk dokuz oldu. Şunu da alsın. Daha ne var ki? Bir şey daha var mı? Yok galiba. Yok, aynen. yüzde yüz yıkımız yüzdesine kavuştuk. Bu savaşlar çok kolay oluyor arkadaşlar. Yani bu daha çömez yani. Çömez. Yani çömez bile değinecek. Yani değilmez. Şu an çok düşük seviyelerde şu an savaş oynuyoruz. Yani oynuyoruz, savaş ediyoruz. üç saat diyor. Bu üç saate videonun sonuna doğru yaparız. Şu bombalar da var, dikelim buraya. Bombalar da bir seviye olacak bu arada arkadaşlar. Bombalar, duvarlar, savunmalar, her şey, hani savunmalar bir, son, bir seviye. Tuzaklar bir seviye, duvarlar bir seviye olacak arkadaşlar. Geri kalan e, depo mepodur. Onları yükselteceğim tabii. Ayrıca şuradaki kışlayı da yükselteceğim. Şunu asla basıyordum ha. Asla basıyorduk arkadaşlar. Asla sonra da serinin ikinci bölümünde bitiriyordum <laughs> video seriyi. on saniye bu oluyor. Burada yirmi dört var. Şu on dakika diyor. Onu basarız sonra. Buradaki savunmalarım, birliklerimiz olmuş. Saldıralım biraz. iki bin ama alamayabiliriz bunu ya. Şunu şuraya saldıralım şunlara. Şunları da buraya alalım. Ya gitmeyin şu şeye ya, o işaretçi kulübesine. Bakalım alabilecek miyiz? Şuraya bir destek atalım. İyi bir altın alacağız bu saldırıdan. Ama tabii ki şu okçu kulübesi, okçu kulesi yıkılırsa tabii. Yıkılmayacak galiba. Hadi barbarlar. O kulenin de canı fullmüş ya resmen. <laughs> Galiba alamadık.
Bu hani bize göre biraz biraz yüksekti sanki. Biz zaten bir seviye üstümüz galiba. Bu dört seviye böyle de biraz şey biraz tırtıngen olduk. Ama altını aldık sanki ya. Hepsi şeyde mi? Toplayıcıda mıydı yoksa la? Ya, yani kırk dört saat depoda kalmış. Yok bir şey değil ya. Şu inşaat kulübesini de yıkalım. Görevimiz var tabi. Elmaslar için. Hani üçüncü, dördüncü, beşinci inşaatçı için. Ee, bakalım şu barbarlar kaç tane var? üç tane mi? iki tane kaldı. Hadi. Hadi barbar. Hadi kırım kaldı canı. Ay, son anda. Bir tane barbarım kaldı. Şaka gibi. Bir tane barbarla savaşıyoruz. Şimdi bakalım on saat sonra <laughs> kaçtı? Bir tane barbar on saate yıkamaz. Boş verin arkadaşlar, video, eser video diyorum. Savaşı bitirelim burada <laughs> kalsın. kırk dört altın için iki saat eziyet çekmeye değmez. Bu arada klan kalemize gelişti, yükseltebiliriz. Hani tamir edebiliriz. Yani süper olur. Ama tabii ki yirmi dört tane şey, şey var. Acaba bunlardan yirmi yedi tane birlikten iksirli bir o üç bin dört bin iksirli bir yere saldırıp alırsak orayı. Ama öyle bir iksirli bir yere de gelmiyor. iki bin diyor. sekiz bin dokuz yüz bir şey oluyor. Hani böyle bana bir üç bin dört yüzlük mü ne? O da çıkmaz sanki. üç bin iki yüzmüş. üç bin. Aa, dört binlik geldi. Allah. Direkt iksire saldıracağım tabii arkadaşlar. Direkt iksire. Tek şu an ihtiyaç olan bizim iksir. Tabii altını da alırsak ayrıca havanı da dike. Havanı dikebiliriz. Süper olur. Ulan her şey toplayıcılarda mı ya? İki tane toplayıcı da hala ayakta. Şu toplayıcılarda hepsi kalmış. Zaten adam oyuna girmiş, oyunu kurmuş sanki. Her şeyi dikmiş. Hani o seviyede yeteceği kadar her şeyi dikmiş. Çıkmış oyundan, daha oyuna girmemiş sanki. Oo, güzel güzel. Güzel ganimet. dört bin dokuz yüz. Oha, beş bin oldu. Altında beş bin oldu. İksir de. İkisi de süper oldu. Şuradan ama birliklerimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Ee, gelelim ne yapacaktık? Şuradan onarım yapalım. Süper. Ve bunu buraya alalım.
Gelelim. Gelelim buradan savunma birlikleri diyelim. Savunma birliklerinden de havanımızı bir dikelim şuraya. Tabi havanımızı şöyle yapacağız. Şunu ortaya tam koyacağız. Ve bu seviyede yıkılmaz bir güç oluyoruz. Ee, daha ne yükseltebilirim ki? on bir istiyor. Şurada ne var ya, bir şey yanıyor. dört bin altın geliyor. dört bin altından ne yükseltebiliriz ki? dört bin altın, dört bin altından ne yükseltebiliriz? Savunma yükseltemiyoruz zaten. Depo mu yükseltsek ya? Kaç dakika? beş dakika geçsin. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki bir seviye savunma videosunda görüşmek üzere. Videoda bir like atıp kanalıma da abone olsanız memnun olurum. Görüşmek üzere.